Merhaba değerli izleyenler, değerli gönül dostları. Ben Enes Özdemir. Bugün Valheim isimli bir oyunla karşınızdayım. Aslında bu oyunun ilk bakışını çektim. Bir yandan oyuna gireceğim, bir yandan anlatmaya devam edeceğim. Ama maalesef ki çok üzücü bir sorun oldu. Belki bir saat, iki saat, en az iki saat vardı yanılmıyorsam. Ee, iki saat sonra ne fark ettim biliyor musunuz? Benim aldığım bütün kayıtlar ah, ah, hep sorunlu çıkmış. Daha önceden başka bir yazılım kullandım. Onda ses problemi yaşadım. Sonra başka bir yazılım kullandım. Görüntüde bir sorun oldu. Böyle takılıyor, kasılıyor, ne olduğu belli değil. O kadar emeğim biraz boşa gitti gibi oldu maalesef. Ee, zaten yine oyunda yeni sayılırım. Ee, hala bir nevi ilk bakış tadında bilmediğim daha birçok şey var. Ee, tabii ki kendimi biraz geliştirdim. Bazı şeyleri anladım. Oyunun yapısını, neyi nasıl yapmamız gerektiğini falan. Böylece sizler için daha dolu bir video olur umuyorum. Şöyle bir haritamız var. Gördüğünüz gibi ben buralara bazı işaretler ekledim. Bazılarını da rastgele öyle ekledim yani. Şey olsun diye. Ya öyle öğrenme amaçlı aslında biraz rastgele şeyler ekledim. Doldurdum haritayı. Ee, ne bileyim, geyik nerede buluruz? Odunu nereden toplamalıyım falan. Çünkü şöyle bir şey yapıyorum. Belki gereksiz gelebilir kimilerine ama hani güzel bir ortam var burada. Güzel bir ambiyans var. Evimin yakınındaki ağaçları, kayaları yok etmek istemiyorum. O doğal ambiyansı bozmak istemiyorum. İşte böyle küçük bir kulübem var. Üç tane sandığım var. Buraya avladığım eşyaları koyuyorum. Craft için önemli materyalleri koyuyorum ve diğer karışık ne olduğunu bilmediğim şeyleri vesaire buraya koyuyorum. Ee, burayı nasıl yaptım derseniz açıkçası <laughs> arkadaşlar oyunun en başında baya baya bir cahildim. Bu arada üşüyorum. Ee, bu ateşi nasıl harlayacağız? Tabii ki böyle değil. <laughs> Bunu onaralım. Bu ateş söndü ama biz şimdi bu ateşi nasıl yakacağız? Neyse arkadaşlar. Burası da böyle ufak temaşa için <laughs> oturup böyle manzarayı seyredeceğim. Böyle bir şey yaptım. Ha, ne gerek vardı derseniz buradaki kayayı değerlendireyim dedim. Kaya orada duruyordu. Üstüne bir şey koyayım dedim falan. Öyle.
Ee, peki burayı nasıl yaptım dedim. Oyunun başında bayağı bir cahildim. Neyi nasıl mı yapmam gerektiği konusunda neredeyse hiçbir fikrim yoktu ve açıkçası craft sistemi, craft değil de, e, inşa sistemi biraz zor geldi bana. E, o yüzden bu görmüş olduğunuz ev aslında hazırdı. Sadece yıkık dökük harabe bir binaydı. Ben burayı restore ettim. Biraz düzenledim. E, yıkılmış yerlerini onardım. Deliklerini kapattım vesaire. Burayı kısacası evim yaptım. Güzel de bir alan. Aslında şu anda bu oyunda gördüğünüz en güvenli yer diyebilirim. Çünkü az ileri gittiğimde neler olduğunu gördüm. Ee, eğer ev kuracaksanız oyunun zaten size önerisi arkadaşlar ağaçlardan uzak yerlere, açık arazilere ev kurun. Çünkü ormanlık araziler tehlikeli bölgeler. Ama oyunun şöyle sevmediğim bir yanı var açıkçası. Bu kalkanı filan yeni craft ettim. Ee, şu gördüğünüz atölye var ya, tezgah. Bunu kurmak zorundasınız yerleşim yapacağınız yere. Ve bunu kurduğunuz zaman bunun bir bölgesi var, alanı var. Bakın şimdi nasıl gösterebilirim size. Sağ tıklıyoruz. Herhangi bir şey seçiyoruz. Mesela bunu seçiyoruz. Bakın bir beyaz bir bölge görünmesi lazım. Niye görünmedi? Niye görünmedi bilmiyorum. İşte normalde bunu yerleştirdiğiniz yerden itibaren burayı merkez kabul ediyor. Bir çember çiziyor. Siz sadece o çember içerisinde bir alana inşa edebiliyorsunuz. Dolayısıyla, e, her istediğiniz yere bir şeyler yapamıyorsunuz maalesef. Öyle kötü bir yanı var. Benim açımdan kötü açıkçası. O yüzden o yüzden birisi benim binamı mı yok etmiş? Ben yokken kimse giremiyor diye biliyorum ama e, buraları inşa edebilmek için buraya da yaptırmıştım aynısından. Karşıya da yapmıştım. Oraya da yaptım. Yani bir üç dört tane sırf bu alanlara bir şeyler inşa edebilmek için yaptım. Böyle bir kötü noktası var. Şaka maka cidden sanırım birisi benim eşyamı çalmış mı yok mu etmiş. Kapıyı açamıyorum. Arılarımız bal yapmış. Hemen alalım. Oh oh. Şimdi mesela şuradan etimiz varmış aslında. <coughs> Niye o olmuyor o zaman? Ateş olmadığı için mi? Heh, odun kullan.
Odun tükendi. Şimdi et asalım. Sanırım yağmur yağdığı için ateşi yakamıyorum arkadaşlar. Öyle bir durum var. Size bu bölümde eğer oyuna yeni başlıyorsanız büyük ihtimalle zorluk çekeceksiniz bazı aşamalarda. Benim gibi. Ee, size yeni başlayan biri için elimden geldiğince neyi nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şöyle yukarıda gördüğünüz şeyler var. Bunlardan herhangi birini seçip elinize alabiliyorsunuz. Şu, e, taba bastığınız zaman buradan taşı, baltayı, çekici nasıl craft edeceğinizi görüyorsunuz. Burada sizin e, oyunda her yeni bir şeyle karşılaştığınız zaman bir karga yakın bir yere konuyor ve size bilgi veriyor, sizle konuşuyor. Eğer kaçırdınız, okuyamadınız, buradan e, oyun geçmişini, daha öncesinde nelerden bahsettiğini görebiliyorsunuz. Ayrıca burada yeteneklerinizi görebiliyorsunuz. Ben bunları biraz ilerletmişim. Bu ne? Ha, bu da bizim avladığımız av ganimetleri, başarımlar. Ne işe yarıyor henüz bilmiyorum. Burası e, haritanıza gelen başka insanlar sizle savaşsın mı savaşmasın mı? Zaten oyun Türkçe. Ben size daha çok e, anlamakta zorlanacağınız yerleri anlatmaya çalışayım. İşte bu et ve benzeri şeyleri pişirip yiyebiliyorsunuz. Şu çatal simgesi olanları direkt tıklayıp yiyebiliyorsunuz. Şu bal çok stamina kazandırıyor diyebiliyorum. Ee, mesela bakın şurada altı ve yedi numara ve dört numara hasar almış bunlar. Ee, bunları bunları buraya gelip tezgahtan buraya tıklayarak onarabilirsiniz. Gördünüz mü? Böylece sonsuza kadar aynı eşyayı kullanabiliyorsunuz. Yani sürekli ya bunun canı bitti yeniden craft etmem lazım falan olmuyor. Mesela ben şimdi buraya bir tane inşa etmiş olmam lazımdı. Ya birisi kaldırdı dediğim gibi, bakalım buraya inşaat yapabilecek miyim şu anda? <clears throat> Odunumuz yok tabii, bir de o var. Bir dakika. Üşüyoruz tabii bu arada. Hop. Odun. Craft. Çık şuradan. İşte odunumuz bol bol var. Bu bölümde hem bol bol craft yapayım çünkü bir sonraki bölümde size çok güzel şeyler göstereceğim. Eğer <clears throat> eğer görmek isterseniz Evet. Gece doldu. Az sonra uyur gündüz yaparız. Şimdi karşıda gördüğünüz gibi bir kule gibi bir şey var. Oraya bir deniz feneri gibi, yani yüksek havalı bir bina yapacağım. Hatta oradan denize atlamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, çok merak ediyorum. Acaba denize yüksekten atladığımız zaman ölüyor muyuz? Test etmiş olacağız. Aynı zamanda buradan buraya bir köprü yapacağım. Ee, normalde suyun içerisine girdiğiniz zaman elinizdeki eşya gidiyor ve siz artık şey yapamıyorsunuz. Ee, buraya bir şeyler inşa etmeye devam edemiyorsunuz. Ee, ama ben onun da yolunu buldum. Bu kule, bu köprü ve karşıda benim bir tane küçük kano teknem var. Yani uf, güzel bir liman yapacağız oraya. Buradan oraya bir köprü yapacağız. Ee, burayı bir sonraki bölümde size göstereceğim. Suyun üzerine bir şeyi nasıl kolay inşa edebileceğinizi, yüksek yapıları nasıl kolay inşa edebileceğinizi, yani kendim yaptığım kadarıyla sizlere anlatıp göstereceğim. Bu bölümde oyun hakkında sizlere bilgi vereyim ve bol bol craft yapayım, bir sonraki bölüme hazırlık olsun. Çünkü çok fazla tahta vesaire malzeme gerekecek buralara. Ee, bu beş numara balta, altı numarada çakmak taşı. altı, beş numara taş balta, altı numarada çakmak taşı baltası. Bu daha sağlam oluyor. Şimdi mesela bunu kıracaktım. Ama unuttum. Dediğim gibi yakındaki ağaçları yok etmek istemiyorum. Şöyle uzak bir yerlere gidelim. Hem size av olayını göstereyim. Bazı ufak tefek ayrıntılar var. Çok hoşuma giden şeyler bunlar. Örneğin ufak da olsa bir gizlilik olayı var ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Şu şekilde kaçabiliyorsunuz. Şu haritada bir de aşağıda, e, yenmemiz gereken bir yaratık var. Şu anda çok çok zayıfız. E, ben bununla karşılaştım. Devasa bir şey. Korkudan neye uğradığımı şaşırdım. Yani aradığımız yaratığın ne olduğunu bilmiyordum. Yani onu görünce bir anda topuk. Hemen kaçmaya çalıştık. Sonra bir an gaza geldim. Acaba dedim bu halimle onu dövebilir miyim? Savunsam beni korur mu? Savundum. Hiçbir halta yaramadı. Pat beni tek hamlede bitirdi. Ve şu da çok hoş. Yapay zeka bakın. Bana saldırıyor ya. Ben ona vurdum bir kere. Vuramadım dur. Vurdum. Bu sefer bak bu sefer kaçmaya başlıyor. Yani bazen öyle yapıyor. Yani sürekli saldırmıyor. Bazen özellikle hasar yediği zaman kaçıyorlar.
O hoş bir detay yani. Sürekli saldıran... Ee, aa, bir dakika. Mesela şu an gizlilik. Bakın. Oku pek beceremiyorum ama yeni yaptım oku. Şöyle ilk önce vurayım. Ölmezse ok atacağım. Tam arkasına geçmek gerekiyor. Bazen fark ediliyoruz. Tek attık. İlk başlarda çok yavaş oluyor. İki güzel ayrıntı var. Yani biraz da can sıkıcı da. Yürürken altta bar var bakın. Aslında belki gerçek hayatla ilişkili olarak güzel bir detay bu. Ee, çünkü bir insan çömelerek sürekli duramaz. Yorulur herhalde. Burada galiba onu yapmışlar. Yani belli bir süre çömelerek yürüyebiliyorsunuz. Dinlenmek için durmanız gerekiyor. Yoksa zaten kendi kendine ayağa kalkıyor. Ok. Hop. Ya ok gitmiyor. Attığım oku da geri alamıyorum. Bakın mesela alsam oku da craft ediyoruz çünkü. Boş harcamak istemiyorum. Oo, daha fazla beklemem gerekiyormuş. İlk defa kuş avladım bu arada. Bu ilk. Yeni rekorum. Oku sevmeye başladım. Ben zaten okçuyum ya normalde. Uzak mesafe. Aha. Güzel. Bu oku daha zor hayvanlarda harcayalım. Son kez. Skaladım. Gel bakayım. Bakın savunuyorum şimdi. Sen hayırdır? Tabii ilk başlarda bunlar benim için biraz zordu. Ne kalkanım ne şeyim olmadığı için çıplak elle dövüşüyordum. Şimdi korkmuyorum tabii. <clears throat> Çakmak taşları toplayalım. Bunlar lazım olacak. Normal taşları toplayalım. Odun toplayalım. Sizi oyunun başladığı yere götüreyim hatta. Ama e, ya ben henüz tekniğini tam anlamadım ya da kano sürme dinamiği çok e, zor ve sıkıcı bu oyunda. Ama belki de ben tam anlamamış olabilirim. Rüzgara, rüzgarı rüzgara göre bir şekilde ayarlayıp kullanmak gerekiyordur. Hay, aa, domuz var mesela burada. Bu domuzlar oyunun başında benim en çok illet olduğum hayvanlar.
İkisini birden aldım. Oyuna başlar başlamaz ölmüştüm bunlar yüzünden. Daha ilk gün. Hani YouTuber'lar video yapıyor ya, işte şu kadar gün ölmeden hayatta kaldım falan. Ben ilk gün oyuna başlayınca öldüm. <laughs> Rahatlık batıyor çünkü arkadaşlar. Elimde hiçbir şey yokken gidip domuza dalarsam. Bir de şöyle bir şey var. Mesela dedim ya, o yapay zeka güzel. Bazen dayak yediğinde kaçıyorlar falan. Bir de şu var. Ya çok uzun bir menzili var ya da hiç peşini bırakmıyorlar. Domuzla bir kere kendimi gösterdim. Koşuyorum ediyorum. Çok da koşamıyorum, seviye birim. Peşimi bir türlü bırakmıyor. Uzaklaşıyorum, bir, bir türlü bırakmıyor. Baya baya bir araya açmanız gerekiyor. Belki anca öyle. Yani o biraz sıkıntı. Eğer kalabalıksa bir de bir tanesi peşinize takıldı, koşuyorsunuz. E, duramazsınız. Durunca bu sefer saldırıyor. Durmayınca diğerleri de dikkatinizi çekiyor. Daha fazla kişi. Yeni bir ev bulduk bu arada. Ben buraya ilk defa gelmiş olabilir miyim? Lan kara ormana gitmiyoruz değil mi? İyi, tamam. Kara ormanda daha tehlikeli. Ee, dikkat etmeniz lazım. Bu oyun e, arkadaşlar çok fazla bilgi vermedim. Biraz dağınık başladık videoya. Şöyle söyleyeyim. Bu oyun yaklaşık bir yıl önce sanırım çıkmış. Ee, tam çıkışını yapmadı aslında. Hala şu anda erken erişim aşamasında. Ve e, çıktığı gün iki hafta boyunca özellikle aşırı popüler olmuş, sevilmiş. Hala da ilgilenenler vardır muhtemelen. Biraz da o yüzden bunu oynuyorum. Hem türünü merak ettiğim için hem de hala çok fazla sevenleri olduğunu düşündüğüm için. Şu anda on altıncı gündeymişiz bu arada. Biraz yemek yememiz lazım. <clears throat> Evet, odun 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 odun. Ne diyordum? Pekala. Şimdi şuradan bir ağaç keselim. Aa, bu ne? Odun. Bir ışık var karşıda. Merak ettim. Her gördüğümüz ışığa gitmemek lazım ama orası başka bir orman mı? Neyse dur. Ben şu farklı bir yer keşfedelim diyeceğim. Ben buraya... Yo, burası benim gittiğim yer. Sadece açık arazi olduğu için parlıyor. Tamam, sorun yok.
<clears throat> Oyunla ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz yorumlarda. Elimden geldiğince bir sonraki videoyu çektiğimde cevaplamaya çalışırım bildiğim olursa. Bilmediğimi de öğrenmeye çalışırım. Sonuçta ben de oyun oynuyorum. Çok... Püh, tövbe estağfurullah. Baltayla da öldürebiliyorsunuz. Ödüm koptu. Fark ettiyseniz balt, ka-, elimde kalkanla geziyorum tedbiren. Böyle ağaç keserken bir anda gelebiliyorlar. Özellikle o az önce gördüğünüz. Genellikle o sinsi olarak yakalıyor. Diğerleri değil de. Yani bir anda beklenmedik zaman çıkabiliyor. Oyun güzel, ambiyansı güzel. Eğer Minecraft seviyorsanız onun daha gerçekçi, karesel olmayan bir dünyası gibi düşünebilirsiniz. Yoruldum. Evet. Bence girişi burada yapalım. <clears throat> Evet. Merhaba değerli izleyenler, değerli gönül dostları.